Merhaba çocuklar, sizlere bugün yemek yapacağım.
Merhaba.
Merhaba sana da.
Merhaba.
Böyle oyuncaklarınız. Şimdi ben onlara yemek yapacağım. Masaları orada. Hadi bakalım yemeğimize başlayalım.
Vallahi. Et de yap. Ben eti çok severim mangalda.
Ama malzemelerimizi göstereceğiz.
Balıklar. Mangal yap. Balık da yap balık.
Tamam. Böyle bir tane arkadaşlar böyle bir biberonumuz.
Balık da yap. Ay benim biberonum.
Evet. Sana belki yemek yaparım bununla. Ve böyle etimiz var.
Mi?
Et böyle.
Bursa balık.
Böyle bir etimiz var.
Bence o sosis olsun.
Bilmiyorum. Hem et hem sosis var.
Bursa balık.
Sonra böyle pembiş bir işte sosis veya şey pembiş bir tabağımız.
Sosis var arkadaşlar.
Sonra böyle bir tava ama bu da pembiş.
Bu da biz.
Ve yine bir pembiş tabak aynı. Ve ezme şey işte böyle hani eziyoruz ya arkadaşlar.
Korkunç öğretmen.
Hayır, pişiriyoruz.
Hayır işte
Korkunç öğretmen.
Böyle ya arkadaşlar, böyle pişiriyorsunuz.
bir şeyler yarıyor arkadaşlar.
Ve götünüzü açın.
Ve şimdi biz pişirmeye başlayacağız yemeklerimizi.
Tepsimiz.
Tepsimize. Aa, tepsimize sığmıyor
Götünüz.
Ben
arkadaşlar. Ama ben şimdi hemen buradan alıyorum. Ama ilk önce bunun içine yağ koydum arkadaşlar. Yağ koyuyorum.
Skateci. Arkadaşlar ben skateci yiyeceğim.
Hayır, onları kameradan bakıyorlarmış. Arkadaşlar böyle yağımızı sıktım. Ah, karıştıralım yağımızı birazcık erisin böyle tavada.
Skatecimiz ayıyor.
böyle 3 tane tepsimiz var.
Arkadaşlar böyle karıştırıyorum.
Ve siklerimiz.
Al, tepsi bir tane daha. Bir tane daha tepsi.
Bir tane daha siki.
Evet.
Bir tane daha yaya.
Red, blue, yellow.
Yes.
Yeşil de vardı ama bulamadım.
Evet, yeşilin İngilizcesi green.
Evet.
Evet arkadaşlar artık
Evet, hayır.
ya sosisimizi pişirmeye başlayalım.
Zeynep babanı seviyor mu? Evet, hayır yapıyor.
Şöyle.
Ne?
Babam seviyor.
Evet dedi.
Evet arkadaşlar böyle pişiriyoruz.
Evet demeyecektin.
Ay çok güzel oluyor.
Babamı seviyorum ben.
Şöyle pişirelim.
Ama hayır, hayır yapıyorduk, sen babamı seviyorsun dedi.
Aa, nereye gitti? Arkadaşlar şimdi bunları tabakları servis edeceğiz.
Babamı seviyorum demeyecektin.
Arkadaşlar.
Hayır yani.
Ama bak aynı tabaklarda sıra sıra yiyecekler. Bu buna. Lol bebek yemeğin hazır. Sonra kardeşlerin yiyecek senden sonra. Herkese ilk önce sen uyu. Diğer kardeş.
Büyük ekmek.
Evet, büyük bir ekmek var arkadaşlar. Al bakalım bunları. Biberonu da koyuyorum. Su koydum. Ay yani buna da Dimes milkshake koydum. Yemek tabağımız hazır. Peki ya sizin yemek tabağınızda neler var?
Ya.
Görüşürüz.